Sovyetler Birliği çöktükten sonra oluşan dünyayı anlamak için onu çökerten emperyalizmin nasıl bir dünya istediğine bakmak gerek. Emperyalizmin iki büyük düşünürü Samuel P. Huntington ile Francis Fukuyama adlı iki fütürist siyaset bilimcidir. Önce onların nasıl bir dünya düzeni öngördüklerini anımsayalım. Huntington, Sovyetler çökertildikten sonra emperyalizmin dünyanın geri kalanıyla olan savaşının devam edeceğini, zaten bu savaşın devam etmesi gerektiğini, savaş devam etmezse Batı uygarlığının emperyalizmin rehavete kapılıp çökeceğini söylüyordu.
İlk düşman olarak İslam uygarlığını belirtiyor. Batı'nın yani emperyalizmin onu yeneceğini, yendikten sonra da yeni rakibinin Sint, Çin uygarlığı olacağını belirtiyordu. Huntington, Türkiye ve Atatürk düşmanlığı ile İslam uygarlığı üzerine yazdıklarının nedenle gerçekleştiklerini göremeden öldü. Fukuyama, Sovyetlerin çöküşünü sınıf mücadelelerinin bitişi ve Batı yani emperyalizm ile rakibi arasındaki savaşın sonu olarak niteliyordu. Yeni başlayan küreselleşme döneminde dünyanın artık savaşlardan arınmış, silahlar yerine refaha yönelik üretim yapacağını öne sürüyor ve savaşların bitmesini tarihin sonu olarak niteliyordu.
Bu küreselleşme süreci içinde ulus devlet yapısının da sonunun geldiğini, dünyanın artık ulus devletleri ya da ulusal devletler de diyebilirsiniz, aşan federasyonlar, konfederasyonlar ve uluslararası örgütler tarafından yönetileceğini belirtiyordu. Fukuyama, bu öngörülerinin yanlış olduğunu görecek kadar yaşadığı ve tahminlerinin yanlışlandığını görerek, ulus devletlerin, ulusal devletlerin, insanlığın devamı ve dünya düzeninin korunması için gerekli olduğunu belirten yeni tezler ileri sürdü. Özetle, küreselleşme, uluslararası terörü, uluslararası yoksulluğu ve uluslararası insan ve uyuşturucu kaçakçılığını çözemiyor. Bunlar için ulus devletler gerekli, dedi.
Dolayısıyla konumuz olan uyuşturucu konusunda da ulus devlet yapısına bakmamız gerekiyor. Ve uyuşturucu konusunda ulus devlet yapısına baktığımızda narko devlet kavramına ulaşıyoruz. Çünkü ulus devlet yapısında devlet kurumlarından habersiz hiçbir şey olmaz, olamaz. Narko devlet, devlet kurumlarının uyuşturucu ticareti yapan örgütlerin kadroları tarafından ele geçirildiği ülkeler için kullanılan siyasal bir terimdir. Elbette bu terim bizi, ulus devlet yapısına karşı savaş açmış olan terörist örgütler için kullanılan narkoterörizm kavramına da götürür.
Terörist örgütler ile uyuşturucu kaçakçıları ve tüccarları arasında fonksiyonel ve organik bir ilişki vardır. Çünkü uyuşturucu ticareti terörizmin finansmanı için kullanılır. Narkoterörizm, uyuşturucu baronlarıyla terörist örgütler arasındaki ittifakı tarif eder. Zaten narko devlet kavramı bu uyuşturucu çetelerinin devleti ele geçirmeleri sonrasında üretilmiş bir kavramdır. bin dokuz yüz seksen yılında Bolivya'da uyuşturucu çetelerinin desteklediği bir hükümet darbesi sonrasında bu ülke için kullanılmaya başlanmıştır.
Narko devlet ve narko terörizm kavramları zaman içinde Amerika kıtalarından Avrupa'ya da sirayet etmiş. Orta Doğu ve Orta Asya ülkelerini de içine alan bir uyuşturucu ticareti yolu ortaya çıkmıştır. Şu ülkeler narko devlet olarak sayılmaktadır: Afganistan, Belize, Bolivya, Brezilya, Gine-Bissau, Hollanda, Honduras, İran, İspanya, Kolombiya, Kuzey Kore, Lübnan, Meksika, Myanmar, Nepal, Nikaragua, Panama, Surinam, Suriye, Tayland, Venezuela ve elbette bunlardan büyük ölçüde etkilenen bazı komşu devletler. Ayrıca tarihsel olarak Hasan Sabbah, Hindistan ve Çin örnekleri de bu sorunun ciddiyetini vurgular.
Bu konudaki araştırmalar, ulus devletin demokratik denetim mekanizmaları zayıfladıkça, siyasal rejim otoriterleştikçe, devlet yapısı içinde görevli olanların doğrudan uyuşturucu işine bulaştıklarını, uyuşturucu baronlarının da devletlerle ve terör örgütleriyle ilişkilerinin güçlendiğini gösteriyor. Ve ne yazık ki uluslararası gözlemciler, Türkiye'nin de yavaş yavaş yukarıdaki listede belirtilen ülkelere doğru kaydığını belirtiyorlar.
Uyuşturucuyla savaş, son kullanıcıları tutuklayıp özel hayatlarını teşhir ederek değil, devlet yapısının düzeltilmesi ve terörizm ile mücadele yoluyla yapılır. Bunun için de devlet yapısı içindeki örgüt mensuplarının ve örgüte üye olmamakla birlikte ona yardımcı olanların temizlenmesi gerekir.